Merhabalar. Gittim geldim efendim, işlerimi hallettim. Yüksek miktarda da yine e, tazminat davasını açtım. Yani dedim ya efendim, onun şeyinden ay güneş vuruyor ya. Ha. Şöyle sağda kalır mısınız e, şoför bey?
Buyur.
Şöyle kartımı şey yapayım da kimliğimi giriş yaptık ya şeye. Ondan dolayı.
Karttan mı çekeceksiniz?
Ne ya? Bir dakika dur, yayındayım. Sağdan. Ha. Sa- sağdan. Aa Seçil hoş geldin canım. Yani gereğini e, tabii ki yani ben uyumam etmem hayatım. Hakkım neyse onu ararım.
Buyur.
Bu kadar da e, şeyim. Ne derler? Ha. Aa teşekkür ediyorum. Canım benim bir tane.
yüz yirmi beş.
Seçil e, teşekkür ediyorum. Tam yayındayken birisi arıyor beni ya. Yapmayın bak e, vallahi artık e, sizi de e, götürürüm ha. Yapmayın böyle. Allah Allah.
yirmi beş daha vereyim.
Ya sen kimsin ben seni alayım. Aa. Şenay hoş geldin.
Evet canım, e, iki bin T L ödedim taksiye. Ha. iki bin T L'sinin daha fazlasını şeyden alacağım. Tamam canım. Kanuni yollardan. Hakkım olaraktan. Yasal yollardan. Şeyi koyduk mu? Ee, tamam canım.
Koydum koydum. Bir de şurada çantam var.
Ha. Evet. Efendim ee, şöyle yapalım.
Arabamı görmem gerekiyor da. Arabamı koyarsa.
Ha şöyle öne e, çevireyim. Manzara göstereyim size. Ha. Burada ne paralar var. Yarın bir gün burası e, dolu olacak. Burada don bile alacağım. Don don. Don var ya, havanın donunu değil. Tamam. Hadi bakalım. Abicim görüşürüz.
İyi günler ablacığım.
Kendine iyi bak abicim. Bir şey e, falan unuttum mu bakayım. Unutursam gerçi belli. Burada e, neler var? Kapısını örteyim e, şoförün. Ya. Aa kız gelsene buraya. Seni sevmiyor ki bunlar. Seni sevmiyor. Arıkla seni sevmiyor. Ha.
Burada neler var biliyor musunuz? Ha? Bakınız. Şu dosya var ya. Şu dosya buradaki buradakine aldanmayın. Şuna. Şuraya bakın efendim. Şu arkadaki var ya. Ha. <laughs> Hadi bakalım. Aa. Bir de neler de çıkmış başıma. Bilal Beşli ile beraber. Vah vah vah. Vah. Ne ya? Ne almaya geldim bilmiyorum. Ha, Fanta.
Ben gelmişken ben de borcumu alayım.
Çok kötü kokuyor burası. Sen bana diyorsun ya burası senin evin çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor bura.
Nere?
Burası. Baksana soğana, moğana. Çok kötü kokuyor vallahi.
E, soğan kok, soğan koksun da köpek kokmasın.
İlk defa girdim. Ay ne? Köpek mi?
O kokmasın. Ben ona dayanamayırım.
Vallahi e, ben e, şu Fanta dışarıda olduğu için alıyorum.
Ben soğanı çok yerim. Şunu mu?
İki litre, iki buçuk litre. Çok kötü kokuyor. Ne soğuğu?
Soğukta üşümüyor musun?
Yok, ben yanıyorum. Sinirimden yanıyorum. Sen baksana dalgıç gibi girmeye çalışıyorsun. Soğuk değil kız. Neresi soğuk?
Yaz.
Ayağım dondu.
Yaz gel.
<laughs> Yaz geldi. Ha. Hani verdin mi?
Hesaplıyorum. Borcumu da hesaplayayım.
İki buçuk litrelik Fanta var mı?
Aldım.
Tamam, ver bana.
E, koydum buraya, hesaplıyorum. yetmiş dokuz. Hepsi.
Görüyorsunuz değil mi efendim burada? Ha. Burada burada. Şu elimdeki de ne var burada? Ha. Ya. İşte böyle. Adamın ne yaparım?
yetmiş dokuz.
Donundan
E, bana vermedin.
o bana doksan ne?
Gibi.
Ne kadar? doksan dokuz mu?
yetmiş dokuz ya. Malzeme borcunda var.
seksen yaz.
Ya Sibel yazmayı
Ay ay köpeğe bak efendim, köpeğe.
Ne anladık?
Bakalım şu e, köpeğin. Bu da Aurora'yı sevmiyor. Ama. Bunun cinsi ne abi?
Bugünlere
Bunun cinsi ne abi?
Ya ne olacak? Böyle bir şey olur mu?
Vallahi şimdi ben bu güvenlikçileri falan söyledim ki siz şikayet edin.
Güvenlikçiler.
Ay, ay, ay.
Siz şikayet edin diyorlar.
Aa, beni mi kolleyecek?
Şimdi şimdi ben bunlarla papaz oldum.
Ne yapacak o? Bunun cinsi ne abi?
Ya bir, bir söylemekten olmuyor. Şey arkasında yapacak.
Ben papaz oldum. Ee, kavga ettim. Şimdi şikayet ettiğimde direkt bunlar benden bilecekler.
Senden bilecekler evet.
Ee, büyük bir ihtimalle edeceğim de ama dur bakalım. Bir, bir daha şey yapmam
Neyi abi?
Muhtara muhtara gitmek lazım muhtar.
Köpeği mi?
Yok ha?
Aşağıda kö köpeğe kulübe yaptırıyor bu halı sahayı kiralayan adam.
Kedi mi var? Ha bu şey sürekli kedilere şey yapıyor, köpeklere karşı geliyor.
Ya böyle bir şey olmaz ki.
Evet. E, olmaz. Doğru.
Bu nasıl bir şey?
Bunu ben Cimer'den az sonra yazacağım zaten.
Sor bakalım müşteri oraya, soruyan ben.
Ha. Hadi görüşürüz abiciğim. Ha bunun cinsi neydi abi ya? Kan?
Oldum oldum.
Golden. Çok tatlısın Golden. Kurbane, kurbane. <laughs> Beni bekleyeceğine şimdi bırak şimdi. E,
Ben ekmek parası ödeyeceğim. Param yok ya. Ama olur mu öyle? Ekmek parası ödeyeceğim.
tamam Aurora'yı göndereyim sana ödeme yapsın.
Allah senin iyiliğini.
Ara, en güzel lafı aldı işte. En güzel lafı aldı. Aurora'yı göndereyim o sana ödemeyi yapsın. Sen Aurora'yı sevmiyorsun ya. Ha. Bu da e, herhalde tek gibi şey. Bu Mina, e, Mina mıdır nedir? Ne zaman değiştirecek hacı amca bu e, dükkanı? Ben kiralayayım. Baş, e, tek dişe getirin burada. E, İdris abiye verin kirasını çalıştırsın. Bu Mina'dan bıktık usandık ya. Kedileri topluyor buraya. Köpeğime laf atıyor. Aurora'nın babilofunu yemiş. Şarını. Lıkmadım. Var da benden lıkmadım ona. Sonra lıkacağım. Sürekli Aurora'yı şey yapıyor. Madilik. Neyi var benim kızımın? Kendi dükkanı pis kokuyor. Kendi dükkanı pis kokuyor.
Aa, kendi dükkanı pis kokuyor. Aruşka'ya gelince de laf söylüyor. Benim kızımın neresi e, kokuyor? Mis gibi benim kızım maşallah. Değil mi Aruşka? Gene mi, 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 mina mıdır ne ya şeyse. Ağzımı bozmayacağım. Bozduğum kadar bozdum zaten. Gel bakayım kızım buraya. Ha. Aa. Ay efendim görüyor musunuz? Ha? Niye? Evet, gerekli yerlere gittim efendim. Evet, gerekli yerlere gittim efendim. Telefonum da herhalde puslandı. Heh. Hallettim. Yo, ben şimdi ben gerekli yerlerden geliyorum ee, arkadaşlar. Resmi yerlere gittim, e, hakkımı aradım. E, bunun hakkında da e, şey Tarım Orman Bakanlığı'na yazdım. Onlar da gelecekler. Yani bu kadar e, şeyi de.